De bakalım. Şu gördüğün tavşanın hızlı, kaplumbağanın ağır ağır yürümesinin onlara ne faydası var?
Tavşan menzile tez varır. Vuslatı da hızlı olur. Ama kaplumbağanın böyle ağır aksak gitmesinin bir hikmeti var mıdır bilemedim şeyhim.
Olmaz mı Karamani? Kaplumbağa tavşanın hızla geçerken göremediği onca güzelliği seyrederek varır menziline. Bazısı için kusur gibi görünen hakikatte lütuftur. Hem velev ki bu kusur olsun. Kusurumuz olmasa bu eşikte işimiz ne? Her gelen kusuruyla gelir.